Selam gezginler. Muhteşem bir seyahatten mi döndünüz? Valizinizi açmak için acele etmeden önce sizinle önemli bir şey paylaşmak istiyorum. Eve dönmek harika bir his, biliyorum ama uzmanlar valizinizi hemen açmamanızı öneriyor. Neden mi? Otel gibi kalabalık yerlerde kaldığınızda valizinize istenmeyen misafirler gelebilir, tahta kurusu gibi. Bu minik böcekler kıyafetlerinize ve eşyalarınıza saklanıp evinize girebilirler. Ve bir de şu var, yumurtaları sadece 6 ila 10 gün içinde çatlayabiliyor ve hızla çoğalıyorlar. Peki ne yapmalısınız? İşte size birkaç ipucu. İlk olarak valizinizi en az 2 hafta kapalı tutun. Bu süre içinde valizin içindeki tahta kuruları açlıktan ölür. Eğer hemen açmanız gerekiyorsa tüm kıyafetlerinizi yüksek sıcaklıkta yıkayıp kurutun. Bu, kumaşta saklanan böceklerden kurtulmanızı sağlar. Valizinizi balkonda veya güneş ışığında havalandırmayı da unutmayın. Bu basit adımlar sinir bozucu tahta kurularını evinizden uzak tutmanıza yardımcı olabilir. Valizinizi açmadan önce iki kere düşünün. Evinizi böceklerden korumak için biraz sabırlı olmaya değer. Güvenli seyahatler ve mutlu valiz açma seansları. Daha fazla ipucu ve destek için abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.